Bu sporu çok uzun süredir yapıyorum zaten, altı yaşımdan beri. Milli takımda da ülkemi açık suda temsil etmiştim. Ama özellikle iki bin yirmi dörtte koyduğum yedi okyanus hedefi vardı. Ve bu parkurlara çıkarken çok da zor parkurlar. Hani dünyada yediyi geçen sadece otuz dört kişi var. Yapmaya çalıştığım böyle bir branş.
iki bin yirmi dörtte ilk Şubat ayında yola çıktık. Ee, önce buz şampiyonasına, Avrupa Buz Yüzme Şampiyonası'na, oradan da Yeni Zelanda'ya devam ettik. Yeni Zelanda'ya bu yola çıktığımızda hiç destekçimiz yoktu. Tek başımızaydık. Ee, ve okyanus aşırı uçup bu parkura gittik. Orayı geçen ilk Türk sporcu oldum. on saat kırk dakika sürdü geçiş. Yeni Zelanda dönüşünde, e, yeni parkurlara da kayıt yapmıştık zaten. Hedef yediyi bitirmek olduğu için. Yani bu benim hayalim. O yüzden, e, bütün yıl gerçekten ara vermedim. E, Mayıs ayında devam ettim. Mayıs ayında Molokai parkurunu geçmeyi denedim Hawaii'deki. Fakat zehirli bir deniz anasına çarptım orada. Yani açık su olduğu için hiç belli olmuyor neyle karşılaşacağımız. E, ben de zaten sudaki yaşam için yüzüyordum. O yüzden canlılara da bir şey vermek istediğim için dedim ki ya Bengisu pes edemezsin. Devam etmen lazım. Mayıs ayındaki o geçişin ardından Ekim'de yeniden aynı parkura gittim. Hawaii parkuruna. Molokai Adası'ndan Oahu Adası'na yüzdüm. kırk beş kilometre. on iki saatte tamamladım ve orayı geçen ilk Türk sporcu oldum. Ee, on iki saat on dakikalık bu geçiş aynı zamanda dünyadaki en hızlı dördüncü derece. Kadınlarda Avrupa'da en hızlı derece oldu ve rekoru kırmaya da sadece üç dakika yakındı.
Evet, üç dakikayla kaçırdın.
O yüzden, e, heyecanlarla dolu bir yıldı benim için. E, devamında Eylül ayında yine Kuzey Kanalı'nı geçmeyi denedim. Bu seneki hedefim iki bin yirmi beşte de yeniden oraya gitmek. Japonya parkuru var. Ne tarihte yüzeceğimi şu an bilmiyorum ama bu sene, e, ikisini de yüzüp tamamlamak hedefim. Ya bu benim rüyam. Herkesin vardır bir rüyası. Belki çılgınlık, belki, e, kilometreler sürüyor. Pek çok şeyle karşılaşıyoruz ama ya içimde hissediyorum. Burayı tamamlamak istiyorum. O yüzden de vazgeçmeden devam ediyorum yola.